Merhaba arkadaşlar. Maddi duran varlıklardayız ve buraya kadar maddi duran varlıklarda bir maliyet bedel uygulamasını gördük örnekleriyle beraber. 2. Amortisman nedir? Nasıl hesaplanır? Buna değindik. 3. Şimdi amortisman paylarının kaydı ile ilerleyeceğiz. Amortisman kayıt yöntemleri ki başlığın altını lütfen çiziniz. Hesaplama yöntemleriyle karıştırmayınız. Hesaplama yöntemi ayrı, kayıt yöntemi ayrı. Amortisman paylarının kaydında iki adet yöntem vardır. Biri endirekt kayıt yöntemi, diğeri de direkt kayıt yöntemidir. Yasal yöntem, soruda ayrıca belirtmesine ihtiyaç duymayız. Yasal yöntem endirekt kayıt yöntemidir. Yani amortisman payını kaydet der ise ayrıca endirekt kayıt demesine gerek yok. Buradaki kurallara göre kaydedeceğim. Soruda özellikle belirtir ise direkt kayıt yöntemini kullan derse o yönteme göre kayıt ve işlemler yapılır. Tanımları kelime kelime ve çok iyi bilmeliyim. Endirekt kayıt yönteminin tanımı şu. Varlık için hesaplanan amortisman payı ilgili maliyet hesabının borcuna kaydedilirken durdum. Amortisman duran varlığa yatırdığım parayı kullanım süresi boyunca gider yazmaktı. Bu yöntem diyor ki sen amortisman ayırdığında ilgili maliyet hesabının borcuna yaz. Alacak tarafa da de ki birikmiş amortisman. Neden bu ismi almış birazdan göreceğiz. Varlık için hesaplanan amortisman payı ilgili maliyet hesabının borcuna yazılırken birikmiş amortisman alacaklı olur. 1. Varlık idari faaliyette kullanılırsa amortisman ayırdığımda ilgili maliyet hesabı genel yönetim gideri olur. Şuraya da birikmiş amortisman diyeceğim. Varlık pazarlama faaliyetinde kullanılır ise pazarlama satış dağıtım borçlu, birikmiş amortisman alacaklı. Varlık üretim faaliyetinde kullanılır ise genel üretim gideri borçlu, birikmiş amortisman alacaklı diyeceğim. Amortismanı tanımlayan en iyi cümlelerden biri de şudur. Amortisman fon çıkışı yaratmayan giderdir. Bakınız burada maliyet kaydı yaptım ama şuraya kasa yazmadım. Dolayısıyla yaptığım bu kayıttan dolayı benim toplam dönem giderim daha çok çıkacak, karım daha az olacak ki amortismanın temel faydası da buydu.
Amortisman payını kaydederken gördüğünüz bu 3 kayıttan birini yapacağım. Varlık hangi amaç ile kullanıldıysa ilgili maliyet hesabı borçlu, birikmiş amortisman alacaklı diyeceğim. Birazdan uygulamasını ayrıntılı olarak göreceğiz. Peki direkt kayıt yöntemi nedir? Yine tanımını kelime kelime bilin. Varlık için hesaplanan amortisman payı ilgili maliyet hesabının borcuna kaydedilirken dikkat, amortisman payı varlığın maliyet bedelinden düşülür. Adı ne? Direkt. Mantık ne? Madem ki amortisman değer kaybıdır, varlık değer kaybettiyse bunu varlığın maliyetinden düş. O ne demek? Varlık idari faaliyette kullanılıyorsa genel yönetim gideri borçlu, ilgili varlık hesabı alacaklı. Varlık pazarlamada kullanılıyorsa pazarlama satış dağıtım borçlu, ilgili hesap alacaklı. Varlık üretimde kullanılıyorsa genel üretim borçlu, ilgili varlık hesabı alacaklı. Hocam bu ilgili varlık nedir derseniz, örnek idari faaliyette kullanılan bir taşıta amortisman ayırırsam genel yönetim taşıttır. Pazarlama faaliyetinde kullandığım binaya amortisman ayırırsam pazarlama satış bina derim. Üretimde kullandığım makineye amortisman ayırırsam genel üretim, tesis, makine, cihaz derim. Bu yöntemin adı direkt, çünkü amortisman payı doğrudan varlığın değerinden düşülüyor. Bu yöntemin adı endirekt, çünkü amortisman payını ayrı bir hesapta izlerim. Bu hesap düzenleyici bir hesaptır. Aktifi düzenleyen pasif bir hesaptır. Varlığın değeri aynı kalır gibi ama düzenleyici hesap yardımıyla yıldan yıla aslında net değeri azalır. Şimdi göstereceğim. Bizi ilgilendiren esas yöntem endirekt kayıttır. Soruda ayrıca bunu zikretmesine gerek yoktur. Amortisman payını kaydet derse bu 3 kayıttan birini yapacağım. Şimdi bunun büyük defterine bakarsam ki bu son derece önemlidir. Büyük defter şu bilgileri içerir. 1. Aktifi düzenleyen pasif hesaptır. Artışlar alacağı, azalışlar borca yazılır. Ve bu hesap 4 önemli bilgi içerir. Şu görüntü üstünden çok soru sorulur, dikkat. 1.
Devir. Bu yıl ayırdığım amortisman ertesi yıla devrolur. Dolayısıyla büyük deftere baktığımda devri göreceğim. 2. O yıl ayrılan payı görebilirim. 3. Bütün bunların genel toplamını görebilirim. Ve 4. Bu bir düzenleyici hesaptır. Şu kural burada da geçerli. Asli hesabı kapattığın an düzenleyiciyi kapat. Amortisman ayırdığın bir taşıtı satarsan, kaza sonucu kullanılmaz hale gelirse, velhasılı taşıt ortadan kalktığı an biz şimdilik satış diyelim. Maddi duran varlığı sattığında bu hesabı kapatman gerekir. Büyük defter üzerinden şuradaki sayıları verip eksik bir sayıyı size hesaplatırlar. O yüzden endirekt yöntemde büyük defterde nelerin olduğu bilgisine dikkat ediniz. Şimdi bütün bunları bir uygulama üzerinden göstereceğim. Toparladım. Amortisman kayıt yöntemleri iki tanedir. Endirekt kayıt, direkt kayıt. Tanımlarını lütfen kelime kelime biliniz. Buyurunuz şimdi ilk uygulamaya. Biraz sıkılarak dinlersiniz ama son derece öğretici bir uygulamadır. Ezbere düşmekten sizi alıkoyar. Bütün dikkatinizi verin lütfen. Maliyeti 150, aktife giriş tarihi 22, kullanım süresi 5 yıl. Ve normal amortisman yöntemi kullanmış. Pazarlamada kullandığı taşıta amortisman ayır. A. Yıllık payları hesapla. Bunu gördük. B. Bunu kaydet. Şimdi bu örnekte şunu kavrayın istiyorum. Hesaplamada problem yok. Kaydı yapacağım. Bu kaydın A. Büyük defter karşılığı nedir? B. Bu kayıt bilançoda nasıl görünür? Bu çok önemli. Ona dikkat edeceğim. Şimdi başladım. Varlığın aktife girdiği tarih 2022. Amortismanı şöyle bulacağım. Maliyet bedel çarpı süre 5 yıl. Yöntemde normal amortisman olduğu için 1 bölü 5 %20 al iki katını, özür dilerim iki katını almayacağım. Normal amortisman %20 üzerinden gideceğim. Normal diyor değil mi? Evet. 150 binin %20'sini aldım. 30. Bu tamam. Peki kaydı nasıl yapacağım? Kayıt yöntemi endirekt kayıttır. İlgili maliyet hesabı borçlandırılırken pazarlama faaliyeti birikmiş amortisman alacaklı olur. Sayı 30 bin, bu 30 bin. Amortisman payını hesaplama muhasebe dışı envanterde, kaydetme muhasebe içi envanterde kaydını yaptım. Peki bu işlemi yapınca büyük defter ve bilanço nasıl olur? İlk yılın payıdır. Geldim şuraya, bilançoya baktım. Neye amortisman ayırmıştım? Taşıt.
Taşıtın maliyeti 150. Dikkat edin. Hemen altına geldim. Birikmiş amortisman ne kadardı? 30. Zaten yeni ayırmaya başladım. Bu bilançoya bakan biri der ki işletme taşıta 150 bin lira para yatırdı. Bunun şu ana kadar 30 bin lirasını gider yazmış, vergiden düşmüş. Varlığın net değeri, diğer ifadeyle net defter değeri kaç liradır? 150 eksi 30'dan 120'dir. Peki bunun büyük defter karşılığı nedir? Birikmiş amortisman sene 2022, yeni amortisman ayırmaya başladım. O yılın payını şuraya yazdım. İkinci yıla çok dikkat et şimdi. 2023, burada bombayı patlatıyorsunuz. Normal amortisman yönteminde her yılın payı birbirine eşittir. 2023'ün amortisman payı ne kadardır? Maliyet bedel çarpı oran 30 bin. Şimdi kaydı yapacağım. Yöntem endirekt kayıt. Pazarlama faaliyetinde kullanılır. Pazarlama, satış, dağıtım dedim, durdum. Standart hata şuraya getirip 60 bin yazmak. 60 bin olmaz. Her yılın amortisman payı diğer yıllardan bağımsızdır. 2022'nin payı ne kadar? 30. Ne demek bu? 2022'de 30 bin lira gider kaydı yapabilirsin. 2023'ün payı ne kadar? O da 30. Şuraya 30 bin diyeceğim. Birikmiş amortisman da bu oldu. Her yılın payı diğer yıldan bağımsızdır. Peki bilançoya bakan, daha öncesinde büyük deftere bakan ne görecek? İki kaydı düşünün şimdi. Sene 2023 birikmiş amortismana bakan iki şey görecek. Bir, önceki yıldan devirle gelen bir sayı var. 30. 2, bu yıl ayırdığı sayı var. O da 30. Toplam 60 oldu. Şimdi bana şunun cevabını verir misiniz? 2023 yılı amortisman payı kaç liradır? 30. 2023 sonundaki birikmiş amortisman kaç liradır? 60. Her yılın payı ayrı ayrı kayda girer ama sen büyük deftere baktığında o yılın payını göreceksin. Devri göreceksin, genel toplamı göreceksin. Bakınız bilançoya şimdi. Taşıtın değeri değişti mi? Yok. Hala 150. Ama 2023 sonunda birikmiş amortisman ne kadardır? 60 bindir. Sorularda size şöyle bir bilanço verdiğinde yaptığınız standart hata, bu bilançoya bakıp 2023'ün amortisman payına sakın 60 demeyin.
Dönem sonu bilançosunda birikmiş amortismanda gördüğün sayı o yıl ile beraber bilmediğin geçmişin toplamıdır. Sadece o yılın payı değildir. Genel toplamı burada görebilir. Peki devam edeyim. 2024 yılının payı süre 5 yılda. Yöntem normal amortisman. Kural her yılın payı birbirine eşittir. 2024'ün amortisman payı 30 bindir. 2024 sonunda 30 bin lira amortisman kaydı yaptım. Soru: 2024 yılı amortisman payı kaç liradır? Cevap 30. Soru: 2024 sonunda birikmiş amortisman ne kadardır? Cevap 90 bin. 60 bin önceki yıldan devirle geldi. 30 binde bu yılın payı, 30 bin şuradan geldi. 60 bin 22-23'ün toplamı oradan geldi. Birikmiş amortismanım artık 90 bindir. Ne demek bu? 2024 yılı sonunda 30 bin lira gider kaydı yaptım. Ama 2024 dahil şu ana kadar toplam kaç lira gider kaydı yapmışım? 90 bin. İkinci yıl anlatırken dedim ki bir bilançoya baktığınızda gördüğünüz birikmiş amortisman sayısı o yılın payı değildir. 2024 dahil genel toplam ne kadardır? 90. Bakın taşıtın değeri hep aynı. Ama taşıtın altına yazdığım hesap yardımıyla bu varlığın defter değeri gün be gün azalır. Kayıt tekniğinin adı neden endirekti? Taşıtın değeri değişmiyor ama düzenleyici hesap yardımıyla varlığın değeri düştüğü için. Süre 5 yıldı, kaldı 2 yıl. 2025'in payı o da 30 bin liradır. Kaydı aynı. Ve büyük deftere gelirsem 2025 sonunda birikmiş amortisman 120 bindir. Büyük defter bana neyi verirdi? A. O yılın payını verir. B. Devir ile gelen önceki yılın payını verir. C. Bunların toplamını verir. Toplamı artık 120'dir. Bilançoya bak. Taşıtın değeri hala değişmedi 150. Ama şuradan da bakabilirsin. Birikmiş amortisman toplam ne kadar oldu artık? 120. Varlığın defter değeri oldu 30 bin ve son yıl. Kullanım süresi 5 yıldı. 5. yılın payı aynıdır.
Kaydı aynıdır. Burada bir duralım. Bakın, her yılın sonunda ben kaç lira gider kaydı yaptım? Topla 30, 60, 90, 120, 150. Ben 150 bin lira gider kaydı yaptığım için karım bu yıllar boyunca az çıktı. Ben de az vergi ödemiş oldum. Büyük deftere bakarsam ne göreceğim? 2025 sonunda o yılın payı 30 bin, devir ile gelen 120 bin, genel toplam ne oldu? 150. Bilançoya bakan ne görecek? Dikkat! Taşıtın değeri 150, birikmiş amortisman da 150. Artık diyeceğiz ki 2026 sonunda bu varlığın defter değeri sıfırdır. Endirekt kayıt yönteminde kaydı yaparken ilgili maliyet hesabının borcuna yazılırken birikmiş amortisman alacaklı olur. Hesaplamada problem yok. Kayıtta problem yok ama şurayı kavraman çok önemli. Bir, büyük defter görüntüsü önemlidir. Daha da önemlisi şu bilançoyu doğru yorumla. Dönem sonu bilançosunda şöyle sayılar görüyorsan 2024'ün payına sakın 90.000 deme. Bilançoda gördüğün sayı ne demekti? O yıl ile beraber geçmişteki sayıların genel toplamıdır. Sadece o yılın payını vermez arkadaşlar. Endirekt kayıt yönteminde amortisman paylarının hesabı, kaydı, bilançoda yarattığı etki ve büyük defterdeki karşılığı bu şekilde olur. Bir sonraki videomuzda direkt kayıt yönteminde aynı işlemleri nasıl göreceğiz ona bakacağız. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.